Herkese merhaba. Bu çekimden 2 gün önce doğum günümdü. Vogue Türkiye ve Sephora ekipleri unutmayıp benim için tatlış bir sürpriz hazırlamışlar. Ben de videonun açılışını doğum günü temasıyla yapmak istedim. Açılışı doğum günüyle yapınca size canlı bir makyaj yapmak istedim. Doğum günü yaza gelen herkese ilham olması dileğiyle. Gelelim bugün videoyu çekme sebebime. Huda Beauty FauxFilter Concealer beklentimin çok çok ötesinde bir concealer. Ama bugün sadece göz altıma uygulamak yerine sizinle farklı şeyler deneyeceğiz. Gelin concealer kullanımını beraber hackleyelim. Tercih ettiğiniz Huda Beauty Concealer'ın cilt tonunuzdan birkaç ton daha açık renkte olması önemli. Bu yüzden de ben 2.1'i kullanıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.